Всем привет, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde isim konusunu devam ettireceğiz. Rusça'da istisna bazı sözler vardır ki onlar çoğul halde kullanılırken farklı e, cür kullanılıyor. Yani genel gramer kuralından kenara çıkmamız lazım. Mesela dom sözü ev demek. Bunu e, çoğul halde kullanırken domu demiyoruz da bu mümkün değil. Дома evler, берег kıyılar, sahil, берега kıyılar, sahiller, вечер akşam, вечера akşamlar, холод soğuk, холода soğuklar, голос ses, голоса sesler, глаз göz. Глаз sözünü genelde tekil halde kullanmıyorlar. Çok nadiren oluyor. Genelde глаза oluyor. Yani gözler diye kullanılıyorlar. Kullanıyorlar yani insanlar. Ya da глазки göze böyle küçültme formasında. Глаз az kullanılıyor ama ben yine de tekil halini göstermek istedim. Век yüzyıl, века yüzyıllar, остров ada, острова adalar, поезд tren, поезда trenler, адрес adres, адреса adresler, номер numara, номера numaralar, мастер usta, мастера ustalar, доктор doktor, доктора doktorlar, город şehir, города şehirler, паспорт pasaport, паспорта pasaportlar, лес orman, леса ormanlar, цвет renk, цвета renkler, хозяин sahip, erkek sahibinden <clears throat> bahsediyorum. Хозяева sahipler yani erkek sahipler. Ev sahibi olabilir, bir evcil hayvanın sahibi olabilir. Друг arkadaş, друзья arkadaşlar, лист yaprak, листья yapraklar, зять damat, зятья damatlar, муж koca yani eş anlamında, мужья kocalar, учитель öğretmen, учителя öğretmenler, брат erkek kardeş, братья erkek kardeşler, стул sandalye, стулья sandalyeler, ребенок çocuk demek, дети, дети de çocuklar demek. Ребенок kelimesini böyle mesela gen, gençler eğer mesela ben öğretmen size söylüyor ki çocuklar dışarı çıkın. O zaman o size дети demeyecek, ребята diyecek. Yani bu çocuklar gençler demek, ребята sözü. Ama дети yani küçük çocuklar demek. Ama ребята çocuklar gençler demek.
Yani böyle oldukta ребенок sözünün, yani çocuk sözünün e, çoğul e, forması iki haldedir. Ребята ve дети. Человек, insan, люди, insanlar tamamen farklı oluyor. Сын, oğul. Сыновья, oğullar. Gelelim e, средний rodda, yani orta cinste e, e, çoğul halde farklı cür e, olan sözlere. Яблоко, elma demek. Яблоки, elmalar. Ухо, kulak. Уши, kulaklar. Плечо, omuz. Плечи, omuzlar. Колено, diz. Колени, dizler. Веко, göz kapakları. Веки, веко göz kapağı. Веки, göz kapakları. Сердце, kalp. Сердца, kalpler. Полотенце, havlu. Полотенца, havlular. Дерево, ağaç. Деревья, ağaçlar. Крыло, kanat, tek bir kanat. Крылья, kanatlar. Небо, gökyüzü. Небеса, gökyüzleri. Время, zaman. Времена, zamanlar. Имя, isim, yani bir insanın ismi. Имена, isimler. Aa, gelelim Rusça'da sıfatlara. Sıfat Rusça'da прилагательное demek. Güzel, красивый demek. Ve Rusça'da e, sıfatlar bile cinslere göre değişiyor. Şimdi dersi izledikçe ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Güzel, красивый. Красивый eril cinste. Yani mesela güzel bir ev demek istiyorsunuz. Ev, dom demek. Dom e, ünsüz harfle bittiği için eril cinse, cinse ait olan bir söz. Bu yüzden ben e, güzel bir ev demek istediğimde красивый дом diyeceğim. Mesela e, красивая. Bu da dişil cinste olan sıfatımız. Yani mesela güzel bir kız. Красивая девушка. Красивый девушка e, doğru olmuyor. Çünkü красивый eril cinste ve девушка sözü de kadın cinsinde, yani dişil, dişil cinste olan bir söz. Bu yüzden красивая девушка. Ben şimdi bunları anlattıktan sonra tek tek e, e, işte numuneler göstereceğim. Красивая orta cinste, красивые çoğul halde. Küçük маленький, маленькая, маленькое, маленькие. Büyük большой, большая, большое, большие. Genç молодой, молодая, молодые, молодая, молодое ve e, çoğul halde молодые.
Eski старый, старая, старое, старые. Ve eski sözünde mesela eski sevgilim demek isterseniz burada старый sözünü kullanamazsınız. Rusça'da eski sevgili derken бывший sözünü kullanıyorlar. Бывший erkek eski sevgili, бывшая kız eski sevgili. Yeni новый, новая, новое, новые. Uzun длинный, длинная, длинное, длинные. Kısa короткий, короткая, короткое, короткие. Zor трудный, трудная, трудные, трудные. Kolay легкий, легкая, легкое, легкие. Şimdi işte burada numuneler. Красивая девушка, güzel kız. Красивый город, güzel şehir. Красивое озеро, güzel bir göl. Красивые дома, güzel evler. Umarım anlatabiliyorum. Маленький мальчик. Мальчик sözü erkek demek. Erkek çocuk, oğlan, erkek bu anlamda. Ve bu söz eril cinste. Bu yüzden karşısındaki sıfat da eril cinste olmak zorunda. Yani маленькая мальчик dersek bu çok büyük bir yanlış. Маленький мальчик olmak zorunda. Маленькая книга. Книга kitap demek. Dişil cinste. Bu yüzden маленькая, yani onun önünde olan sıfat da kadın cinsinde olmak zorunda. Маленькая книга. Окно pencere demek. Küçük pencere. Маленькое окно, çünkü окно sözü orta cinste. Маленькие острова, küçük adalar. Острова adalar demek. Tekil halde остров. Ee, острова adalar, küçük adalar derken маленькие острова. Большой дом, büyük ev. Большая страна, büyük ülke. Большое здание, büyük bir bina. Большие магазины, büyük mağazalar. Молодой человек, genç insan. Молодая девушка, genç kız. Молодые люди, genç insanlar. Старый дом, eski ev. Старая книга, eski kitap. Старое e, дерево, Eski bir ağaç. Старые фотографии, eski fotoğraflar. Новый телефон, новая машина, yeni araba. Новое здание, yeni bina. Новые правила, yeni kurallar. Длинный путь, путь yol demek. Ve yol anlamını veren bir diğer sözümüz de дорога. Bu da yol demek ve kadın cinsinde. Ama buradaki дорога sözü sırf otobüslerin, arabaların gittiği yol anlamını veriyor. Ama путь sözü eril cinste ve mecaz anlamda kullanılabiliyor. Mesela diyorsun ki sen doğru yoldasın. Ты в правильном пути. İşte e, cümle kurmayı gelecek derslerde öğreneceğiz. Sadece ben e, numune olarak söylemek istedim. Yani путь, путь sözü e, mecazi anlamda kullanılabiliyor. Ama дорога sözü genellikle otobüslerin, arabaların gittiği yol anlamında. Длинная улица, uzun bir sokak. Улица, sokak demek. Kadın cinsinde, dişil cinste. Длинное письмо, письмо mektup demek, uzun bir mektup. Длинные брюки, брюки pantolon demek. Длинные брюки yani uzun pantolonlar. Короткий фильм, kısa bir film. Короткая история, kısa bir hikaye. История hikaye demek kadın cinsinde. Короткое письмо, kısa mektup. Короткие слова, kısa sözler. Трудный человек, zor insan. Yani mesela karakteri zordur diye. Трудная задача, задача görev demek. Zor bir görev. Трудное чувство, zor bir his. Чувство, his demek. Трудные минуты, zor zamanlar, zor dakikalar. Легкий груз. Груз yük demek. Ee, hafif bir yük. Легкая задача, hafif e, görev. Легкое чувство, e, hafif bir his. Легкие слова, e, hafif sözler. E, sıfatları bitirmiş sayılmayız. Yani Rusça'da gramer kuralları çoktur. Gelecek derslerimizde genişlendireceğiz. E, şimdi dönelim isimler, isimlere. İsimlerde her zaman tekil halde olan sözler var. Yani öyle sözler vardır ki her zaman e, tekil halde kullanmak gerek. Mesela şahıslar ve eşyaların topluluğunu bildiren isimler. Radnya, akrabalar. Ümumilikte akrabaları, yani dayı, amca, hala, işte tüm akrabalarımızı e, birleştiren bir isim. Radnya, akrabalar.
Одежда, giysi. Bu neden eşyaların topluluğunu bildiriyor? Çünkü одежда sözü yani giysi, yani topluluk bildiriyor. Sen mesela ben sana одежда deyince sen bilmiyorsun. Ben sana pantolon mu diyorum, kazak mı diyorum, tişört mü diyorum. Yani одежда ümumilikte giysi demek. Bu yüzden eşyaların topluluğunu bildiriyor. Обувь, ayakkabı demek. Burada da ayakkabı sen bilmiyorsun ben hangi ayakkabı türünden bahsettiğimi. O yüzden e, eşyanın topluluğunu bildiriyor ve her zaman tekil halde kullanılıyor. Bunu çoğul halde kullanamayız. Mebel, kadın cinsine ait olan söz. Um, yazmışım J harfini, yani женский род, kadın cinsine ait, e, yumuşak işaretle bitiyor. Mobilya demek. Yani hangi bir, sırf hangi mobilyadan bahsettiğimizi bilmiyorum. Sadece mebel, mobilya e, diyorum. Yani ümumileştiriyorum. Erzak, kimyasal birleşikler, metal adlarını bildiren isimler. Çay, çay demek. Сахар, şeker. Yani bunu e, çoğul halde kullanamayız. Şekerler diyemeyiz Rusça'da. Молоко, süt. Серебро, gümüş. Железо, demir. Масло, yağ. A, золото, altın. Картофель, patates. Лук, soğan. Rusça'da patates anlamını veren bir diğer sözümüz de var. Kartoşka, o da patates demek. Ama картофель de patates demek. Soyutluk ve duyguları bildiren isimler. Любовь, aşk, sevgi, грусть, hüzün, печаль, keder, тоска, iç sıkıntısı, özlem demek. Скука, can sıkıntısı, усталость, yorgunluk, красота, güzellik, радость, sevinç, neşe, шум, gürültü. Ve yabancı dillerden alınmış sözler hiçbir halde çoğul halde kullanılamaz ve değiştirilemez. Metro, kino, kofe, kafe, taksi, depo, büro, palto, yevro, jüri, domino, pianino. Yani bu sözlerin anlamı hepimize malum çünkü meşhur sözler, popüler sözler ve yabancı dilden alınmış bir söz. Ve gelelim her zaman çoğul halde olan sözlere. Yani bu sözleri de tekil halde kullanamayız. Sadece çoğul halde kullanabiliriz. Mesela birkaç parçadan oluşan nesneler ve çokluk bildiren adlar. Духи, parfüm, чернила, mürekkep. Yani bunu çirnil diyemeyiz. Чернила oluyor. Konserve, konserve, Сливки, krema, Makaroni, makarna. Yani makarnalar bir tane olmuyor. Mesela alınca onu bir tane almıyoruz. Bir paketin içinde birçok makarna oluyor. Bugudi, bugudi yani bu saç için kullanılan bir nesne. Весы, terazi iki hisseden ibaret. Деньги, para ve para sözü tekil halde kullanılmıyor. Yani paralar anlamında kullanılıyor. Джинсы, kot pantolon, часы, saat. Отвертки, tornavidalar yani tadilatta kullanılıyor. Ножницы, makas, бусы, boncuklu kolye ya da boncuklar demek. Брюки, pantolon. Ben az önce sıfatlara e, numune gösterirken bu sözü kullandım. Брюки. Pantolon sözü iki hisseden ibaret olduğu için yani iki hisseden oluşuyor. Yani tek bir hisseden oluşmuyor. O yüzden bu sözü tekil halde kullanamayız. Sadece çoğul halde kullanıyoruz. Брюки, pantolon. Серьги, küpe ve küpeler de iki e, mesela alırken iki tane alıyoruz. Onu bir tane almıyoruz küpeyi. E, очки, gözlük de iki hisseden oluşuyor. Ve doğa olayları, oyun adları, zamanla ilgili olaylar. Сумерки, alacakaranlık. Заморозки, donmalar yani kar yağıyor, donmalar oluyor onunla ilgili. Каникулы, tatil. Прятки, oyun adı saklambaç. Переговоры, müzakereler. Похороны, cenaze töreni. Брызги, sıçrantılar yani toprakla ilgili, çamurla ilgili olan bir şey. Будни, hafta içi günler. Выборы, seçimler. Сутки, yirmi dört saat bir gün. Именины, isim günü yani isim koyma merasimi. Kartı, iskambil kağıtları. Şaşki, dama yani bu da bir oyun. Şahmat gibi. Bugünkü dersimiz bu kadar, biraz uzun oldu. Gelecek dersimizde görüşürüz.